Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sevgili kardeşlerim, bir ayeti kerimede Allahu Teala şöyle buyuruyor. Rabbimiz, bize dünyada da hayır ver, ahirette de hayır ver ve bizi cehennem azabından koru. Bakara Suresi 201. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Hiçbir kimse el emeğiyle kazandığından daha hayırlı bir şey yememiştir. Buhari, Edeb. Ya Rabbi, İş kapılarımızı, kazanç yollarımızı ve rızık kanallarımızı helal, kolay ve bereketli kıl. İş ortaklıklarımızı doğru insanlarla, kapılarımızı bereket ve güvenle aç. Borçlarımızı ödemeyi nasip eyle, kazancımızı artır, emeğimizi bereketli eyle. Bizi tembellikten, hileden, haram kazançtan muhafaza eyle. Rızkımızı helal kıl. Ya Fettah, Ya Rezzak, Ya Basit. Habibin hürmetine iş kapılarını bizlere hayırlı, bol ve bereketli şekilde aç. Amin.